Herkese merhaba, ben Öznur. Pohpohla Kendini kanalıma hoş geldiniz. Bugün oje nasıl sürülür sorusunun cevabını sizin için verdim. Böyle pek tatlı pembe ojeler sürdük. Nasıl olduğunu merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Ben sağ elime sürmüştüm. Sol elimle başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi ilk olarak parlatıcı ile başlıyorum. Ee, Golden Rose'un Color Expert serisinden herhangi bir numarası olmayan, şöyle göstereyim size, Clear isimli parlatıcısını kullanacağım. Parlatıcıda dikkat etmeniz gereken e, tek bir nokta var. O da tamamen tırnağınızın her tarafına parlatıcıyı getirmiş olmanız. Küçük parmağımdan başlıyorum. Ardından yüzük parmağıma geçiyorum. Neredeyse orta parmağımı da aynı ojeyle bitirmiş oluyorum. Ama bir kere daha alıyorum. Çünkü e, parlatıcıyı iyi sürmeniz demek şu anlama geliyor. Ojenizi çıkarmak istediğinizde daha kolay çıkabilir. Özellikle kullandığınız canlı renkler ya da koyu renkler tırnağınızı hem sarartmaya e, hazırdır hem de aynı zamanda kenarlarda kalmasına neden olur. O yüzden alt tarafa baz olarak parlatıcı sürdüğümüzde oje hem daha çabuk çıkar, hem tırnaklarınız kurur, hem de renklerin kenarda kalmasını engeller. Bir kırk beş saniye kadar bekliyorum. kırk beş saniye geçtikten sonra e, kurumuş olacak parlatıcılar ve hemen pembe rengimize geçiş yapacağız. kırk beş saniye geçti. Şimdi pembe ojemi alıyorum. E, pembe ojem de Golden Rose'un Color Expert serisinden yirmi numaralı, şöyle göstereyim size. yirmi numaralı ojesi. E, neden pa- parlatıcının kurumasını bekledik ve üzerine daha sonradan sürdük? Çünkü e, altta parlatıcı kaldığında üst tarafa tekrar uyguladığımız bu oje daha yoğun bir tabakaya neden olabilir ve bu yoğun tabakada ojenin daha uzun sürede kurumasına neden olur ki biz bunu istemiyoruz. Daha rahat görebilmeniz için ben küçük parmağımdan başlayacağım şimdi. Ama öncelikle göstermek istediğim çok önemli bir taktik var. Bu taktik aslında tamamen oje nasıl sürülür sorusunun da cevabını verecek. Ee, en önemli şey oje sürerken fırçanıza ne kadar oje aldığınız. Örneğin kocaman bir damla alırsanız bunu kullanabilmeniz, sürebilmeniz neredeyse imkansız hale gelecektir. Ya da çok fazla iki tarafını da sıyırdığınızda herhangi bir oje kalmayacaktır ya da çok az kalacaktır ve bu da oluklu bir e, yapıya neden olacaktır. O yüzden öncelikle ojenin kapağını kapağıyla fırçası arasındaki plastik bölümü temizliyoruz ojemizden. Çünkü aşağı doğru tuttuğumuzda ojenin akmasını istemiyoruz.
Ardından fırçanın bir tarafını tamamen sıyırıyoruz. Sıyırdıktan sonra şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Bir tarafında dolu, bir tarafında boş. Şimdi ilk katı süreceğim için çok fazla almama gerek yok. Hemen sağını ve solunu da birazcık boşaltıyorum. Yani sağını ve solunu da sıyırıyorum. Ortasını da bırakıyorum birazcık da. Tekrar gösteriyorum. Önce plastik kısmından ojeyi arındırıyoruz. Ardından arkasını hemen sıyırıyoruz. Sağ ve sola çok minik dokunuyoruz ve istediğimiz oranda bir ojeyi elde etmiş oluyoruz. Başlıyorum. Küçük tırnağımdan başlıyorum. Daha rahat görebilmenizi istiyorum çünkü. Bunu böyle alayım. Burada dikkat etmeniz gereken bir diğer noktayı söyleyeyim hemen. Öncelikle ortadan başlayıp ardından sağını ve solunu doldurmak her zaman için daha kolay bir oje sürme sağlayacaktır. Aynı zamanda daha pürüzsüz ve taşırmadan da sürüyor olacaksınız bu taktikle. Tekrar ortadan alıyorum. Ardından sağını ve soluna sürüyorum. Burada birazcık ojeniz dağınık görünebilir. Ee, ya da yanlarını tam dolduramamış olabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bunu ikinci katta halledeceğiz. Çünkü birinci kat bizim aslında bazımız ve ikinci katı, ikinci katta kullandığımız rengi özellikle öne çıkaracak şey. Aynı şekilde diğer tırnaklarıma da devam ediyorum. Çok derine gitmenize gerek yok. Çok dibe gitmenize gerek yok. Çünkü gerçekten ikinci katta bunları halletmiş olacağız ve taşırmadan sürmüş olacağız. Ne kadar az bastırırsanız o kadar iyi bir oje elde edersiniz. O kadar iyi bir görünüm elde edersiniz bu arada. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Çünkü bastırdığınız zaman hem alttaki parlatıcı tabakayı kaldırmış olursunuz, hem de fırçanın izleri tırnağınızın üzerinde çıkar. <clears throat> Baş parmağıma geldiğimde normalde aldığımdan birazcık daha fazla alacağım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Eğer tırnaklarınız uzunsa da aynı şekilde fırçanın ucuna birazcık daha fazlasını alarak kullanabilirsiniz. Ben yerden destek alarak ve şu küçük parmağımı da buraya dayayarak baş parmağımı boyuyorum. Sağına ve soluna aynı şekilde. Tıpkı diğer parmaklarımda olduğu gibi önce ortaya, sonra sağa ve sonra sola. Ee, bazıları aslında bu oje sürmek de birazcık fazla kişisel bir durum. Bazıları ortadan başlayıp sona doğru devam etmeyi seviyor. Ama daha doğrusu tırnağın şöyle ortasından. Çünkü biz de ortadan başladık ama biz dikey bir şekilde ortadan başladık. Onlar tırnağın üst kısmını birazcık bırakarak alt tarafından başlamayı tercih ediyorlar. Tabii ki bu da bir tercih ama benim kendi deneyimlerimce aslında birazcık da daha çok sevdiğim ve alıştığım bir yöntem bu. Ortadan, sağdan ve soldan yapabilmek. Şimdi ojenin kuruması için yaklaşık bir üç dakika bekliyoruz. Ardından ikinci katımıza geçeceğiz.
üç dakika geçti. Ben de bu sırada kapağını kapatmıştım ojemin. Şimdi tekrardan açıyorum. İlk katı bitirdik ve aslında bu ikinci kat birazcık daha parlak görünümü vereceğimiz kat. O yüzden hiçbir şeyi hızlı hızlı yapmıyoruz. Her şeyi yavaş yavaş yoluna koyacağız ee, ve herhangi bir sorun yaşamayacağız. Bu sırada da daha önce bir önceki e, oje katında yapamadıklarımızı, yani kenarları, ortayı ya da dipleri, başları neresi kaldıysa artık ikinci katımızda bunu düzelteceğiz. Küçük parmağımdan başlıyorum tekrar çünkü ilk sürdüğüm oydu ve ilk kuruyan da büyük bir ihtimalle o. Çok minicik bir not düşeyim. Eğer ojeyi sürerken ikinci katta ya da birinci katta herhangi bir şekilde minik bir hata yaptığınızı fark ederseniz, örneğin ben şurada küçük bir hata yaptım ve dışarı doğru taşırdım. Onu diğer tırnağınızla hemen alabilirsiniz şu şekilde. Aynı zamanda burada da minicik bir şey varmış. Alabilirsiniz. Ama ben aman efendim elime bulaştırmak istemem diyorsanız da çok basit bir yöntem, daha doğrusu iki yöntemi var. Bunlardan bir tanesi kulak çubuğunun ucuna birazcık aseton dökerek bu noktayı silebilirsiniz. Ya da eğer nail art fırçalarınız varsa yamuk uçlu fırçayla ucuna birazcık yine aseton damlatarak bu kısımlardan yavaşça geçerek fazlalıkları temizleyebilirsiniz. Ojemizi sürdük. Ee, son olarak vermem gereken bir püf noktası var aslında. O da ojeyi nasıl kurutacağınızla alakalı. Ee, hemen bu arada kapatayım ojemi. Biliyorsunuz çok çabuk kuruyor ojeler. Kapaklarını çok iyi kapattığınıza emin olun her zaman. Ee, ojeyi kuruturken hiçbir zaman için sallamayın ya da üflemeyin. Çünkü sallarken ya da üflerken genellikle şu oluyor. E, renginden kaybediyoruz. Renginden kaybetmek de istemiyoruz aslında. Çünkü böyle güzel parlak bir renk sürmüşken özellikle rengini kaybetmek istemiyoruz. O yüzden üflemeyin, sallamayın. Bekleyin, yavaş yavaş kurusun. Eğer kurutucu spreyiniz varsa onu uygulayabilirsiniz üzerine. O da oldukça uzu, uzak bir mesafeden sıkmaya dikkat edin. Çünkü ne olursa olsun sprey ve gaz olduğu için yakından tuttuğunuzda, daha doğrusu yakından sıktığınızda üzerine minik minik kabarıklar yapabilir. Onu da engellemek için uzaktan kullanabilirsiniz. Ben nasıl kurutuyorum diye sorarsınız da aslında şöyle, genellikle bilgisayarın başına geçtiğim için nail art ya da e, oje sürdükten sonra parmaklarımın hareketleriyle onlar yavaş yavaş kuruyor. Bu arada e, unutmadan şunu da söyleyeyim. Normalde nail art yaptığınızda ya da e, parlak bir oje kullandığınızda üzerine son kat parlatıcı geçmek isteyebilirsiniz. Bu çok e, güzel bir şey aslında. Ama ben tercih etmiyorum çünkü parlak bir oje kullandık. Ama diyorsanız ki ben bütün gün bilgisayar başındayım, e, tırnaklarım Klavye tuşlarına değdiğinde ojelerim çıkıyor vesaire ya da telefon kullanırken özellikle gün içinde çok fazla telefon kullanıyorum ve o yüzden ojelerim de kısa sürede çıkıyor diyorsanız mutlaka üzerine bir kat da parlatıcı geçin ve bekleme sürenizi birazcık daha uzatın. Yani totalde ojeyi sürme süreniz iki eliniz içerisinde neredeyse yirmi dakikayı bulacaktır. Birazcık uzun gibi gelebilir ama yavaş yavaş yapıp yavaş yavaş hallederseniz herhangi bir sorun olmayacaktır. Ojemizi sürdük. Teşekkür ediyorum. Hadi bitirelim videoyu.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Aşağı yorumlara sizin kendinize ait yöntemleriniz varsa onları yazabilirsiniz. Videomu paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda ya pohpohla kendini sen nasıl bilmiyorsun canım, ben çok uzun zamandır biliyorum diyebilmek için kanalıma şimdiden abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve kendinizi pohpohlamayı unutmayın. Hoşça kalın.